Herkese merhaba arkadaşlar. Seçim oyunu iki bin, seçim iki bin yirmi üç oyunu biliyorsunuz, bu aralar trend bir oyun. Herkes oynuyor çünkü bu aralar seçim var. Seçim olmuştu. Ee, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan oldu. Ve herkes bu oyunda kendi partisini kurdu. Biz de kurduk. Kazandık, hatta iktidara geçtik. Şurada dur, yanlış bastım arkadaşlar, pardon. Bu benim kendi başka, onu boş verin. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada oyun oyun buradaki oyun oyun partisiyle biz kazanmıştık. Tekrardan yeni bir kendimize bir parti daha kurma kararı aldım. Ama arkadaşlar bu sefer partimizin adını oyun oyun koymayacağız. Öncelikle buraları şöyle ten rengi bu olsun. Omuzumuz geniş olsun. Şöyle yok, bu kadar fazla ideal böyle. Biraz boyu uzun yapalım. Cumhurbaşkanı adam uzun olur. Şöyle yapalım. Dev. Bu kadar da gerek değil. Şöyle okey bence. Kaşları yukarı. Yok, köşelerini şöyle. Bunlara da gerek. Aslında bunları oynamaya gerek yok. Gözü büyütmeyelim. Göz şey yapma. Badem göz olmasın. Yani burnu biraz Ümit Özdağ burnu yapalım mı? Cumhurbaşkanı adamın burnu büyük olur aslında. Ama bizimkinin küçük olsun ya. Şuradan şöyle baktığınızı düşünsenize. Oha. Burnu yukarı. Dur lan. Bu da şöyle. Bunları ellemeyelim. <laughs> Üst dudak, alt dudak. Bunları da ellemeyelim. Yanak. Çene, o çene kası yok. Neyse saça gelelim. Şu saç bence güzel olacaktır. Şapka takacağız zaten. Sakalsız olsun Cumhurbaşkanı. Öncekinde de adamımız böyleydi ama. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar durdurdum, orayı keserim ben zaten. Şimdi sakallı mı yapsak ya da şöyle ülkücü. Ülkücü bir parti kursak. Öyle mi yapsak acaba? Ama emin diyoruz. Kendime göre yapacağım için.
Şöyle hafif hafif sakal olsun ya. Ama şapka takmayacağım bu sefer. Kenan Evren gibi sanki ordudan <laughs> yönetime el koyduk da. Şap Bununla geziyoruz. Ne yapsak böyle iyi ya. Öncekinde de adamımız böyleydi ama yapacak bir şey yok. Kıyafet ee, böyle olsun. Aynen bu güzel. Pantolonu da siyah kırmızı pantolon yapalım. Aynen aynen. Yok, siyah pantolon. Böyle güzel bence adamımız. Gayet güzel. Kaydet diyelim. Şimdi partiye. Ne olabilir? Milliyetçi Demokrat Parti. Milliyetçi Demokrat Partisi. M D P. Milliyetçi Yenilik Partisi. Milliyetçi Ayaklanma Partisi. Hangisi daha iyi? Ya da Milliyetçi Atatürk. İkisinin olmaz. Milliyetçiyi silelim. Atatürkçü. Atatürkçü ne olabilir? Atatürkçü Like Parti yok. Atatürkçü Demokrat Parti. Atatürkçü Demokrat Parti. A D P. Öyle bir parti var mı acaba ya? Sanki bir şey geldi de. Bir bakalım. Atatürkçü Demokrat Parti. Öyle bir şey yok değil mi? Demokrat var. Demokrat. Demokratik ne demek diyor? Demokrasiye uygun demek zaten, onu biliyoruz. Veya liberal mi yapsak? Ama Atatürk ve liberallik farklı mı? Bazı yerlerde aynı yazıyor, bazı yerlerde liberalizm ve Atatürkçülük yazalım. Liberal Atatürkçülük toplumsal alanda Atatürk'ün milliyetçilik anlayışını savunuyor. Atatürk'ün dini milliyetçi Atatürk Kemalizm liber, liberalizme karşıdır diyor.
Liberalizm görüşü, liberalizm ve Kemalizm. Şuna girelim. Ya da şuna girelim. Liberalizm hem Atatürk hem liberalizm, devletçilik ve liberalizm, sosyalizmle liberalizm. Liberaller Atatürkçü olmaz mı? Tabii ki zıttır liberal piyasa. beş yedi Atatürk. Liberaller Atatürkçü olamaz diye bir genelleme çok yanlış kalır. Neyse ya. Gerek yok. Liberalizmle ilgili çok gerek yok. Atatürkçü Liberal Parti olabilir ama Atatürkçü Demokrat Parti bence gayet güzel. A D P. A D P diye parti var mı peki? Başka açılımı olup mesela. A D Ado ne ya? Ado ne? A D P. Yok böyle bir parti. Okey. Ee, Atatürkçü Demokrat Parti A T P. Şimdi logomuz. Ne olabilir logomuz? Şu yok. Şu. Bu olabilir. Bu olabilir. Kurt çok sıradan oldu ya. Bu güzel. Yok be, yıldız. Timsah mı? Bu çok güzel. Bu da güzele benziyor. Abi çok güzel var da. Bu hoşuma gitti. Ama ben atı koyacağım ya. Arka rengi şu yapacağım. Logoyu böyle yapalım. Aynen. Kaydet diyelim, oyuna başla diyelim. Ülkeyi yönetmeye hazırım da dur. Şu parti yazı rengi beyaz yapalım. Şimdi ülkeyi yönetmeye hazırım. Arkadaşlar şöyle screenshot alacağım. Ülke yönetmeye hazırım. Hangisinin üstüne kaydedelim? Ee, ya bu sefer partisinin üstüne kaydedebiliriz. Partine hoş geldin başkan. Şimdi parti politikalarını belirleyebilirsin. İtiraz edenleri hızlıca susturman gerek. Politika önceliklerini seç ve sürükle. Meeting ve T V programında seçtiğin konular geldiğinde otomatik cevaplanır. Şimdi bir her zamanki gibi Atatürkçü olduğumuz için Türkçülüğü koyacağız. iki ve üç. ikiye cami koyalım.
İslamcıyız sonuçta. Müslümanız tabii ki de. Üçe hmm, hı. Bu olur. Savaşla ilgili biraz gelişmiş olur. Dış politikada kendine yakın olan ülkeleri belirle. Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs. Hmm, kim olabilir? Kim olabilir? Arabistan'ı koymak istemiyorum. Amerika, Almanya, Fransa, Rusya, Çin arasından. Amerika ile aralarım, aramız bence iyi değil. Almanya olabilir. Rusya değil. Almanya, Fransa, Çin. Üçünden birini seçeceğim. Çin'e seçeceğim lan. Ya da yok abi, bunlar da koronavirüs falan var ya. Almanya'yı seç, devam et. İttifak belirle, kabul et istersem istek devam edelim. Sonradan ittifakımızı yaparız. İtiraz edenler abi alkışlıyor adam, helal lan. Alkışlayanları, alkışlayanları susturmayalım. Alkışlayın lan. Otur lan sen. İtiraz edenlere çakıyoruz işte kafayı. İtiraz hakkın yok. Hayırdır. Alkışla. Alkışla lan sus. Ne yüzde yüz aldık. Güzel. Atatürkçü Demokrat Partimiz. Tabii kabul edildi <laughs> diyor. Şimdi mantıken adamların kafasına vuruyoruz. Kabul etmeme ihtimali var mı? Diye şey yapıyorum. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereyim bu oyunda. Önceki serimde de söylemiştim. Bu oyunda arkadaşlar gelişmek istiyorsanız oyuna ilk başladığınızda, ben de başladım sizinle. Haritayı açın. yüzde sıfır oy alıyoruz bakın. Binalara gelin. Ha, sadece Ankara'da bina var. Her ile bina açın. Hem bu sizi geliştirecek hem de arkadaşlar para kazanacaksınız. Bak. otuz sekiz lira mı? Ya da keserim bilmiyorum. Her ile il merkezi açacağız. Buralar arkadaşlar harbi acayip sıkıcı bir şey. Ben hiç sevmiyorum ama bunu yapmak zorunda. Bunu yapmazsak para alamayız. Yani şöyle şurada. Şurada dursun hatta. Aksaray elindeki iş adamları partimiz olmayacak. Bağışı kabul edebiliriz yani. Sıkıntı değil. otuz üç liramız var. Ordu Giresun. Abi il merkezi Trabzon bir de.
Arkadaşlar şu an videoya bir ara vermek istiyorum. Bir dakika sonra hemen videonun izleyeceksiniz. Arkadaşlar kanala abone olur musun? Bir sürü görüntüleme alıyoruz. elli altı, yüz, bazı paylaştığım shorts videoları bir buçuk bine kadar izlemeleri çıkıyor. Ama abone sayımız hala on üç. Abone olun arkadaşlar. Bekliyorum, abone olun. Şimdi sizi bekliyorum arkadaşlar. beş saniye bir bekleyeyim. Evet arkadaşlar, abone olmuşsunuzdur. Şimdi videonun devamını izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Bay bay. Biz Çanakkale, İzmir, Muğla. on beş lira kazanıyoruz şu an bir gün atlayınca. Aydın, Antalya, Mersin. Adana, Karaman, Niğde. Bir patlar bir anda yana yana, sevdik bazen çok kez onu, gidenin ardından. Yani Balıkesir, Manisa, Denizli. Aday belirlemeyeli bir Burdur. elli gün. Ne oldu? Kurultay. Kurultay zamanı geldi, itiraz eden. Yine aynı susturma yapacağız. Alkışlayın lan. Helal lan. Alkış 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 alkış. Helal. Alkış. Sen otur lan. Herkes alkışlıyor, bir sen kal. Oturun lan. Otur. Otur. Heh. Çoğun alkışladı bu arada arkadaşlar. Daha güzel oldu bu sefer. Bu ara, bu arada arkadaşlar kaç bir bakabilir miyim? on beş olmuş. Kartlardan bulabilirsiniz şey videosunu. Hmm, Age of History'de yeni seriye başladım. Kartlardan onu bulabilirsiniz. Kütahya, Bilecik. Arkadaşlar bence şimdilik bu kadar bina yeterli. Sonra devamını getiririz. Sıkıntı değil o. Şimdi arkadaşlar ben şu odamı bir dekor diyeyim. Altınım yok. Tavanı kırmızı yok. Tavan böyle kalsın. Duvarı böyle yapalım. Şu masa, şu koltuk kırmızı. Bu tablo orta boy bir tablo. Şöyle yapacağız. Şunu ortaya alacağız.
Tamam, başka avize yok, aksesuar yok. Şu lambayı koyacağız. Okey. Şimdi buralara oda ekleyeceğiz. Bir tane başkan yardımcısı. Sen gel. Ne diyor? Merhaba sayın başkanım. Birlikte çalışacağımız için partimize hoş geldiniz. Meeting etkinlikler düzenleyebilirim diyor. Okey. Yaparız. Buraya bir sekreter. Bir kat atalım. Atatürkçü Demokrat Partimiz büyüyor. Bir kat atalım. Şuraya bir kütüphane. Mescit. İletişim. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da oralarla ilgilenecek bir tane adam ekleyelim. Konferans salonu önemli. Bir tane de kafe. Bir kat daha ekleyelim ve şu an paramız sıfırlandı. Gün geçelim. yirmi bir lira. Güvenlik. Mescit ekleyelim. Toplantı odası. Kat ekleyemiyoruz. Neyse arkadaşlar, video on sekiz dakika oldu. Bu videonun da sonuna geldik. Partimiz kuruldu bu videoda. Bu videoda çok fazla bir şey yapamadık. İl merkezi açtık ve hmm, biraz buraları büyütmeye çalıştık. Partimiz kuruldu. Seri